İkinci turda %81 oy aldık. Jürinin dikkatini ve seyircilerin dikkatini yine tekrar tekrar çektik. Bizim için finale çıkmak çok büyük bir şans ve çok büyük bir hedef. Finale çıkıp tüm Teakwando camiasını onurlandırmak, gururlandırmak istiyoruz.
Evet, evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Eser.
Yani arkadaşlar karateye bambaşka bir bakış açısı getirdiniz. Hani bu şov haline getirmeniz falan harika. Çok güzel şeyler kattınız yeteneksizinize diye düşünüyorum.
Tekwando. Karate.
Final için bilmiyorum yeterli olur mu ama sizin sayenizde bence ülkede karateye başlayanlar olacak. Bu da çok büyük bir başarı bence.
Taekwondo. Taekwondo.
O yüzden tebrik ediyorum sizi yani.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ama Tekvando'ydu.
Sağ olun.
Karate değil mi? Taekwondo mu bu?
Evet.
Baştan alıyoruz.
O zaman sizin sayenizde birçok kişi tekvandoya başladığını zannedip karateye başlamış olacaklar benim yüzümden. Çok üzgünüm arkadaşlar. Tekvandoya başlayın, karateye değil. Evet. <laughs> Ne farkı var ya karate ile tekvandonun, sen biliyor musun?
Ben anlamam, o arkadaşa sormak lazım.
O bilir.
Karate ile tekvando arası.
Tekvando'da daha çok ayak hareketleri kullanılır ama
Sen de hep ayağını kullanıyorsun.
yani Teakwando çünkü.
Teakwando işte o yüzden.
Olayla ilgili bir fikrim yok ya.
Karate ne? Karate neymiş?
Olayla alakası yok, koptun yani.
Karate'de ne kullanılıyor en çok?
Karate'de daha çok vuruşlu gösteriş, yani el daha çok motive ediyor.
He, o el daha ağırlıklı.
Aynen. Ayak da var ama el daha ağırlıklı.
He.
Karate daha çok el.
Ayağa bağlı. Tamam, teşekkür ederim. Bak bir şey daha öğrenmiş olduk. Ne güzel oldu.
Zaten ülkeleri de farklı galiba.
Evet.
Ne?
Teakwando Kore, karate Japonya.
Yani biri Kore'nin, biri Japonya'nın sporu.
Evet ama benziyorlar birbirlerine. Onlar ya hepsi abi. Gözleri çekik.
Yo, benziyorlar. Bizim ayırt etmemiz çok kolay değil de işte arkadaşlar biliyorlar onu.
Sonuçta beyaz giyip bağırıyorlar.
Vallahi
Murat.
Beyaz giyip bağırıyorlar mı? Özgü <laughs> Özete bak, çok güzel.
Yani genel olarak.
özetledi. Beyaz gibi bağırıyorlar. Süper.
Vardı.
Finale kadar bence aranızda bir koordinasyonsuzluk vardı yani. Öyle bir böyle kopukluk oldu. Bir kıramadınız, bir şeyler oldu falan.
Evet.
Şu arkadaş arkada gördüm güzel işler yaptı. Sen
Sağ olun, teşekkür ederim.
zaten çok iyisin. En son hareket bence zaten işi koparan hareketti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ediyorum hepinizi teker teker.
Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, yüzdemizi alıyoruz. Yüzde kaç evet demiş? Bakalım Serhat ve arkadaşlarına. Yani güzel bir yüzde ama bu akşam puanlar çok yüksek. Tebrik ediyoruz gönülden.
İyi akşamlar,
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Bu arada Sayın Rektörümüz Ramazan Kaplan'a buradan selamlarımı iletiyorum. Çok sağ olun efendim.